Allah kabul etmeyeceği duayı kuluna ettirmez sözü aslında ne demektir? İmam Rabbani Hazretleri bir şeyi istemek, ona nail olmak, yani onu elde etmek demektir. Zira Allah kabul etmeyeceği duayı kuluna ettirmez demiştir. Peki bu sözü nasıl anlamalı ve ders çıkarmalıyız? Aslında burada devamlı ve sürekli dua etme söz konusudur. Buna göre devamlı ve sürekli yapılan duaların kabul edilmeye daha layık olduğuna ve duaya devam etmenin de inşallah Allah tarafından o duanın kabul edildiğine bir işaret sayılmasına dikkat çekilmiştir. Nitekim Peygamberimiz duada acele edilmemesi gerektiğine ve duam kabul olmadı diyerek duayı terk etmenin asla doğru olmadığını şu sözlerle ifade etmiştir. Allah dualarınızı kabul eder. Ancak kabul edilmesi için acele etmeyin. Dua ettim de kabul edilmedi demeyin. Esasen Allah bütün dualara cevap verir. Zira bana dua edin size cevap vereyim buyurmaktadır. Ancak Allah bu cevabı hikmetine ve rahmetine uygun olarak verir. İstediğimiz şeylerin bizim için hayırlı olup olmayacağını bilemeyiz. Bu nedenle Allah kulun isteğini hikmetine uygun olarak dilerse istediği şeyin aynısını verir, dilerse daha hayırlısını verir, dilerse geçmiş günahlara kefaret eder, dilerse de ahiret adına kabul eder. Erkek çocuk isteyen birine Hazreti Meryem gibi bir kız çocuğunu vermesi duaya cevap verilmediğini veya kabul olmadığını değil, daha hayırlı olarak kabul edildiğini gösterir. Servetinin çok olmasını isteyen birine ilim zenginliğinin verilmesi de öyledir. Ya da dünya saltanatını isteyen birine ahirette cennet saltanatının verilmesi yapılan duanın fevkalade olarak kabul edildiğini göstermez mi? Diğer taraftan dua bir ibadet olduğu için sürekli dua eden bir kimse devamlı ibadet ediyor demektir. Bu da o duanın Allah tarafından sayılan şekillerden biri veya birkaçına göre kabul edildiğine işaret olabilir. Demek ki soruda geçen ifadede duanın devamına ve sürekliliğine vurgu yapılmakta ve böyle bir duanın da inşallah kabul olacağına bir işaret sayılmaktadır. Ayrıca dua kulun Allah'a olan bir yönelişidir. Dua kul üzerinde psikolojik manada bir rahatlama, huzur ve gönül tatmini doğurur. Duada Allah ile kul arasında bir vasıta yoktur. Kul Yaradanına halini arz eder ve niyazda bulunur. Özetle dua etmekte ve Allah'a gönülden bağlanmakta devamlı ve samimi olmak gerekmektedir. Dua ettim ama kabul olmadı şeklinde bir anlayış bir mümine yakışmaz. Her şeyde hayır aramak ve tatmin olmak en doğru olanıdır. Duanın samimiyet içerisinde kime yapıldığının, kimden istenildiğinin ve ne söylenildiğinin bilinerek yapılması amacına daha uygun olacaktır. Kullarım beni sana soracak olurlarsa gerçekten de ben pek yakınım. Bana dua ettiği zaman dua edenin çağrısına cevap veririm. Öyleyse onlar da bana cevap versinler ve bana inansınlar ki doğruya erişsinler.